Tırnak mantarından muzdarip olan kişilere ev yapımı doğal bir tarif hazırladım arkadaşlar. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine hazırladığım bu tarifi lütfen dikkatlice izleyin. Burada kullandığım malzeme karanfil unu. Karanfil ununu öğütücüden geçirebilir, havanda ezebilir ya da aktarlardan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde karanfil unu ve bir fincan zeytinyağı ya da Hindistan cevizi yağı ile hazırlanıyor. Ben burada zeytinyağı kullandım. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim çanını aktif etmeyi unutmayın. Ocağımıza götürüyoruz. Ara ara karıştıra karıştıra bunun kaynamasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum arkadaşlar. Sizlere bir de birkaç küçük tüyolar vermek istiyorum. Öneride bulunmak istiyorum. Tırnak mantarında hijyen gerçekten çok önemli. Ayaklarınızı sık sık yıkayın ama uzun süre nemli tutmayın. Ayaklarınızı yıkadığınız zaman mutlaka kurulayın ve pamuklu çorapları tercih etmeniz sizin için çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Ve şimdi bu kaynadığı esnada hemen ocağımızın altını kapatıyoruz. İlk sıcağı çıkana kadar bekletiyoruz. Bunu düzenli olarak 7 gün boyunca akşamları tırnaklarınıza uygulayın. Ve kısa süre içerisinde bu denenmiş ve etkili olan tarifle tırnak mantarından kurtulmanız mümkün olacaktır. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Bu karışımı öncelikle cam ya da porselen kapaklı bir kabın içerisine koyuyoruz ve buzdolabında muhafaza edebiliyoruz. 10 güne kadar saklanabiliyor arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan kullanımı hemen kulak çubuğunu bu şekilde hazırlamış olduğumuz karışıma batırıyoruz. Tırnak mantarından muzdarip olan ya da olmayan tüm tırnaklarınızın hepsini bir güzel bununla uygulayın ve tırnak altlarına da sürün arkadaşlar. Ve bu şekilde 30 dakika kadar çorap falan giymeden bu şekilde bekletin. İyice o tırnaklarınıza işlemesini sağlayın. Ve daha sonrasında üzerine çorap giyebilirsiniz. Sabah kalktığınızda ayaklarınızı yıkarsınız. Evet, bunu ellerinize de uygulayın. Tırnak kırılmalarını önlüyor ve aynı zamanda tırnak uzatmak isteyen kişiler için de etkili bir yöntem olmuş oluyor arkadaşlar. Lütfen tarifi sevdiklerinizle paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.